Merhaba çocuklar. Bugün biz size Eymen'le İran cipsi pişireceğiz. Tabakta gördüğünüz İran cipsi. Eymen, şimdi ne yapacağız biliyor musun?
İran cips.
Evet, bu cipsleri şimdi pişireceğiz. Sonra da ne yapacağız oğlum?
Yiyeceğim.
Yiyeceğiz. Hadi şimdi koy bakalım tavaya anneciğim onları. Elinle koy bakalım hadi. Hepsinden koy bakalım tavanın içine. Nasıl olacak? Hepsini at anneciğim içine. At içine.
Bakayım mı?
Evet, elinle. Elinle al al dök. Tamam. Evet Eymen, hepsini dök anneciğim tavaya. Dök dök dök. Bak. Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Tavayı alıyoruz ve pişirmeye götürüyoruz. Hadi bakalım yardım edeyim ben sana. Gel bakalım anneciğim. Koş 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 koş. Evet. Şimdi cipsimizi ocağa koyacağız. Tamam mı? Ve ne yapacağız şimdi?
Tamam.
Yağ koyacağız anneciğim. Tamam mı? Hadi yağımızı da koyalım. Şimdi yağımızı ekliyoruz. Yağımızı koyduk. Eymen hazır mısın?
Hadi ya.
Hadi bakalım nasıl olacakmış, beraber izleyeceğiz şimdi çocuklar. Eymen bugün size İran cipsi pişiriyor değil mi anneciğim?
Evet.
Bunların renkleri çok güzel değil mi anneciğim? Renkli renkli. Çok güzeller anneciğim. Bakalım tadı da nasılmış?
Anne şişiyor. Anne şişiyor.
Evet, şişecek biraz sonra onlar. Şişecek ve kocaman olacaklar. Biz de onları yiyeceğiz değil mi anneciğim?
Evet. Biz İran cips yapıyor.
Bakalım bakalım. Evet, ne yapıyoruz anneciğim biz?
İran cips.
Evet, İran cipsi yapıyoruz. Hepsini yiyeceğiz. Evet, hemen bak. Yavaş yavaş pişmeye başladılar. Karıştıralım.
Çok güzel şişiyor.
Evet, şişiyor çocuklar. Bakalım, tut oradan. Tut oradan. Güzel oldular, değil mi?
İran.
Eymen, kocaman olmaya başladılar. Gördün mü? Evet, Eymen'le cipslerimizi pişirdik. Hadi Eymen, şimdi onu masaya götürelim bakalım. Hadi masaya götürelim ve renklerinden ayıralım mı Eymen? Hadi bakalım oğlum. Evet Eymen, şimdi pembeleri bir yere, onları hepsini ayırıyoruz, tamam mı? Bak şöyle yapacağız. Ayır bakalım şimdi oğlum. Eymen cipslerini ayırıyor birbirinden. Evet, yeşil orada değil mi? Pembe cipslerimiz orada. Sarı cipslerimiz orada. Evet oğlum, hepsini ayır bakalım. Mavi cipslerimiz. Onlar da yeşil. Sarı cipslerin yanına koyabilirsin Eymen onları. Güzel olmuşlar mı anneciğim? Çok güzel olmuşlar değil mi? Renkli renkli kocaman oldular. O küçücük cipsler kocaman oldu. Eymen tabaklara renklerini ayırdı. Pembe cips, mavi, külah ve sarı cipsimiz var. Şimdi bunu Eymen hangisiyle yemek isterse? Hadi tadına bakıyoruz şimdi. Hadi ye bakalım. Bakalım tatları nasıl olmuş? Ye bakalım. Şimdi külahımızda sıra. Eymen, güzel olmuş mu? Beğendin mi anneciğim? Evet, biz bugün Eymen'le mutfakta cips pişirdik sizlere. Eymen, cipslerin tadını beğendin mi? Ketçaplı mı güzel, yoğurtlu mu oğlum?
Ketçaplı.
Ketçaplı.
Yoğurtlu.
Evet, yoğurt da güzel. Sıra pembeye geldi. Bakalım pembe cipsin tadı nasılmış? Eymen, pembe cipsin tadı nasıl?
Dört.
Beğendin mi?
Yani bir tane de tatlı.
Tamam anneciğim. Bugün sizlere İran cipsini pişirdik Eymen'le. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay yap bakayım anneciğim.
Bay bay.